Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben yine hastayım arkadaşlar. Yatıyordum. Rafet gelmiş. Kalktım ekmek yemeye. Ekmek yiyor. Rafet de bakmaya gelmiş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hüsbiye Fuat'ın Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Çocuklarınız karnelerini aldı mı? 15 tatillerinde iyi geçirmeyi Allah'ım nasip etsin.
Amin.
Karnelerini de Allah'ım ikinci dönemlerine de zihin açıklığı versin. Hayırlı tatilleriniz olsun, hayırlı işleriniz olsun değerli takipçi arkadaşlarım. İyi iyi yerlerde tatil geçirmeyi nasip etsin Cenab-ı Allah'ım sizlere de. Biz de soracak olursanız arkadaşlar Üsbiye yengeye geldiydim, hastaydı. Dünya aradıydım, ne oluyor Üsbiye yenge dedim. O da acık kipsizim dedi, ben de bir bakayım diye geldim. Onlar da yemek yiyorlarmış. Zorla oturtturdu bir but yedi. Şuradan bu budalayım da bir kemireyim arkadaşlar şöyle. Siz değerli izleyicilerim hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Telefonda sallamadan çek. Sonra iyi budu.
Sallanmaz o.
Ne oldu Üsbiye yenge, nasılsın, geçmiş olsun.
Sağ ol, ne bileyim Rafet. İşte bu sene çok hastalanıyorum.
Nasıl ılıyorsun vallahi, aynı tuzsuz bildiği bir sallanıyorsun zaten.
Vallahi. Bu sene çok hastalanıyorum.
Niye?
Ne bileyim, her zaman hiç hastalamazdım. Soğuktan. Sabahın kalktığım saat iyiydi.
Ne yapacaksın ahırı ne aman.
Ben de öyle diyorum. Yeni sene onları satarım ben kışa diyorum.
Vallahi de.
Sabahına vallahi her şey durmadan hastalanıyorum.
5 kilo yoğurt al ye 30 liraya.
Yani yoğurt da yemem vallahi ben hiç. Soğukta ayaklarım sızlıyor, ellerim sızlıyor. Sabahın 2 saat kendime gelmiyor.
Al yoğurdu bir 5 kilo A101'de satılıyor. Yoğurdun gramı kilo kaç lira. Ahırı ne yapacaksın? Sabahla in samanla, öğlenleyin sula, akşama yimle aman.
Öğlen yine iyi oluyor. Sabah soğuk, pek soğuk oluyor. Yine öğlenleyin
Satılıyor, yoğurtları çalmışlar vallahi kalıp kalıp. Satılıyor abimlerde A101'lerde dolu, al al ye. Ne yapacaksın niye atanayı? Sözüm buradan öte suradan öte, arpası olmayan at pisler, ekmeği olmayan it pisler, boş ver aman. Ne yapacağım, sat gitsin.
Öyle arkadaşlar, bugün ben yatıyorum, hiç kalkmadan yattım.
Ilıyor takipçilerim.
Evet. Ne evin işini gördüm ne bir şey ettim. Çocuklar da karnı aldı geldi. Geri bir daha işe dişe gitti geldi.
Karnelerinde ciplerinde getirmişler bizim öğrenciler. Arkadaşlar takdirleri, teşekkürleri okuldan getirememişler. Ağır olmuş da. Bu öğrencileri nerelere koyalım? Nerelerinden tutalım bu öğrencileri? Bir benim, iki de üç yengemin.
İşte anca.
Benimki de düllemiş düllemiş karneyi de 9 parça etmiş. Ne ordun oğlum dediydim, baba dedi takdir almadım. Elimde ya telefonla PUBG çık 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 oynayacağım diye çiğneyi almamış takdir teşekkür. Gitsin gitsin gelsin illa Salman'ın Almanya'ya gittiği gibi.
Hepsi aynı. Hepsi aynı işte.
Ömer ne aldı ya? Takdir mi?
Ha. O da belge getirmiş.
Okulun kapısına neyimi kıstırdın yoksa getirirken yırttın mı?
Telefon belgesi getirmiş o da.
Ha, ellerinde ya, eviye kutuları var mı yok mu? Kilimleri dokun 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 yapın, dokun dokun yapın.
Bunlar şey getirdi.
Vallahi öyle. Ben iş o çorbadan al limon sık da ılık ılık iç.
Yo içtim vallahi içtim. İçmediydim daha.
Hiç ılıyıp durma.
Daha yeni yedim ekmek.
Turşu iyi vallahi iştahın açar al.
Bugün içmedim. Bugün hiçbir şey yemedim.
Turşu iyi, turşu da hastalığın gitsin. Ha.
Daha yeni oturdum sineye bugün.
Kaç gündür yatıyorsun daha?
Bugün yattım. Da akşamdan belliydi.
Akşama kadar.
Boğazım ne yanmaya başladıydı akşam.
Hele ki siz geliyordu sesin telefon açtığımda da.
Ne? Hiç nefesim ne çıkmıyordu.
Allah razı olsun Fuat abim de kanadına but pişirmiş, sucuk pişirmiş. Semer ayında karda kışta her adamın harcı diye kanadına but pişirme. Arkadaşlar sucuğu yatırmış valla. Mangalın üstüne biberlerine neye bak hele be. Nasıl ya pişirmiş mangalda yesin diye hanımına iyi bakıyoruz yengeme.
Yemek pişireceği derhal geri mangala dönmüş.
Diyoruz yengem. He?
Yemek pişireceği derhal geri mangala dönmüş.
Bir de yakmış ki dışa karın üstüne mangalı koymuş, ben geldiydim daha yeni.
Ne olsun? Hasta olunca yemek yok, şey yok. Eve bakan yok. Ne olacak? Onlar da okuldan geldi, dişteydi, dişe gitti geldi.
Kim diyecekti?
Ayşe. Ayşe'ye dişe gitti geldi bu bir de daha.
Diş doktoru yok ki aşkoyu var mı?
Var ya, kanal tedavisi yaptırıyor.
Elma ineği gibi ondan doluyormuş.
Sızılar bunu kiler.
Şu an geçici yaptı da salı günü yapacak.
<coughs> Şimdi geçici doldurmuş. Salı günde yeniden dolduracakmış.
Sen nasıl üşütmüşsün vallahi.
Ta ciğerlerim çıkıyor. Öksürükte. Başka hiçbir şeyim yok.
Aşkoya git de bir serum takın.
Ne bileyim gitmedim ama.
Vallahi bir serum takın kendine gelin. Vitamin ne koysunlar şeyin içine. Serumun.
Bu sene çok üşüyorum ya. Her zaman böyle olmazdım ben. Gitgide yaşlandıkça demek ki gayrı gidiyor şeyler.
Ne zaman yaşlandın da?
Hastalık neye çuvalıyor? Ne ya? 51 yaşına geldik. Tamam yavaş.
Kaynamadan karıdan kocamadan çürüyeceğim mi?
Bizim sülale 53'ü geçti mi ölür. Anam 53 yaşında öldü. Dayılarım 50 yaşına gelmeden öldü.
Ama ölmez ben nereye gelelim ya biz öleceğim de.
Bu tabiine gelin canım. Ölünce sanki gelecek adam yok başka yerden.
He, Fuat abi de bir yapağlı getirir. Kapının deliğinden de bakıtmaz vallahi bizi.
Yok la ne getirecek? İyi ki de getirdiğini.
Vallahi getirir, sen ne diyorsun? Sen bir hele kekele buradan.
Yok. Getirmez o.
Getirmem diyenden korkuyorum. Bu devirde hiç getirmem diyenler yalan söyler. Vallahi getirirler.
Ayşe ben sana şimdi getireceğim.
Gerçeğin getirmeyen benim babaydı, o da iyi.
Vallahi babam bile getirdi de. İki tane çocuk buldular sonradan. Evvel kurura mı gittiniz? Kiminen?
Yahya gel, Fatma'na gel. Hepimiz gittik işte.
Bu geliniz diyalize gitti.
Bu diyaliz demiş, ben Yahya'ya telefon açtım da. Bizim araba çalışmayınca Ayşe'yi git işe götür diyor da Ramazan var yanımda dedi. Ayşe diyalizde de dedi.
He, diyalize gitti. He, sabah gitti onlar. Haftada ikiye düşürmüşler.
He. Kayseri'ye götürecek bir de.
Aynı olur, değişen bir şey yok ki.
Bilmiyorum hani anji olacağı diye onun için.
Anji olamaz o, diyaliz hastası. Çünkü bunların kanlarına heparin sıkıyorlar. Bunların kanı yenilmez.
Bilmiyorum ki.
Azıcık inne bassın, şarı şarı kanları akar.
Arkadaşlar bizim yerimizi yiyor da. Ben iki bayınıyorum ya yine de oturuyorum başında.
İki ılıyor Üstü yengem de. Adamı da iştahını kapar diyor <laughs> yemediğinden. Bize de diyor arkadaşlar.
Korona ne değilim arkadaşlar, üşüttüm.
Sabahın ahıra peciye gidiyor ya, üşütüyor.
Korona olsam mı her tarafım kalkmaz etmez öyle bir şey de.
Korona olsam beni de aşılan burada.
Yok, korona olsam çocuklara ne de geçer. Korona değilim.
Aman diyeyim. Kaldır gayrı Ayşe sinimizi suramızı haydi.
Yesin diye ama yesin bitirsin. Yiş onları kız.
Çorbanı ne iç haydi.
Kalmasın.
Yedik. Niye gülüyorsun yavrum? İsane işte iç çorbayı.
Niye? Şunlar kalmasın yiyin de. Baban közlemiş.
İyi iyi de közlemiş. Cızır cızır yakmış vallahi o temimde butları. İyi yenge.
İti koymuş herhalde. Ha.
Bilmem ne.
Ben canım istemiyor işte diyorum ama daha bu kadar ekmeğe yine yedim acıcık. Elime bak hele bir yana.
Nerede yaktın?
Sobadan. Kapak düştü.
Hangi kapak?
Şu büyük kapak.
Koca kapak. Küçük ya da koca kapağı mı?
Açtım bir odun atıyordum, o da pırtı verdi.
Ne ordun ya, cizeden yandı mı?
Ha.
Hemen çektin elini.
Çekti de daha çıkıyormuş.
Şişmiş elin üstü de.
Zaten şişer.
Ellerin neye? Aynı Kayseri yaban tezgahına dönmüş. Kayselenmiş.
Ne olacak soğukta zabana?
Bak hele benim ellerim nasıl iyi. Nevşehir'in somunu be, o nasıl ellemiş? O nasıl ellemiş öyle?
Sen ahıra girme, peciye girme. Her şey evin içinde senin.
Evin içinde de yine de zoba kovasına çıkıyorsun, komire çıkıyorsun.
Aman bir kovaya, ben kovaya çıktığımdan her nelere girip çıkıyorum soğukta.
Bir zoba kovasına çıkıyorsun, bir komire gidiyorsun, bir oduna gidiyorsun, bir şunu getiriyorsun, bir bunu getiriyorsun.
Canım ona biz de gidip geliyor. Herkes gidiyor ona da. İşte bir de soğukta bir soğuk suya sokuyorum, bir sıcak suya derken öyle.
Bizim sular ne don bu şeyin giderler ne?
Ben hiç dondurmuyorum. Giderim ne hep açık koyuyorum. Tuz atıyorum giderlere de boruların içine hep tuz dolduruyorum.
Bizim şeyinki donmuş.
Tamam tuz doldur tuzuna dursun. Ondan sonra akıttığını donmuyor. Tuzuna eritip gidiyor.
Çeşmesi donmuş.
Çişmesini ne dondurmuyorum ben. Bu boruların içine, süzeklerin içlerine hep tuz dolduruyorum. Bir paket tuzları koyuyorum. İşi bitti mi tuz koyuyorum. Akıtana kadar. Aktı mı da şey. Ondan sonra öyle oluyor.
Mutfağın gider akıyor da öbür banyonun çeşmesi ne donmuş. Makine ne donmuş, çamaşır makinesi ne.
Ne oluyorsunuz? Elinde mi yıkayacaksın?
Daha işte bugün donmuş. Bugün iyice soğudu.
Gelir ya, gelmiştir herhalde.
Bugün nasıl soğudu da.
Gelir herhalde bu on.
Bilmiyorum gayrı. Gelmezse açarız yarın. Ufoyunu.
Demir mi borular?
Hı.
Plastik.
Plastik de tutarım öteden. Öyle açarım. Makineyi neyi tutarım açılır.
Yeni suya bağlandı mı?
Hı.
Yeni suya bağlanınca yarılıyormuş, dikkat et.
Kaldır Ayşe. Biz şey, bizimki zaten koyu şurada koyu da daha yeni suya bağlamadım.
Ellerine sağlık Ayşe.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sofranız dolu olsun. Ben de bir bakayım diye geldim.
Afiyet olsun.
Telefonda sesin bir hoşudu da. Benim oğlum ne yapıyor dedim, bir bakayım diye geldim. O da Fuat abim de zorlattı, otur da ye ekmek, ekmek ye, otur da ekmek ye diye.
Ne olacağım canım, mecbur yiyeceksin.
Arkadaşlar, değerli takipçi arkadaşlarım.
Seni kondu ki yiyeceksin, nasibin varmış.
Vallahi nasıl mı? Al Ayşe.
Misafir kısmetiyle gelir.
Versene baba.
Al. Al. Al.
Ömer kalkmış bakır götür.
Üstü yengem hasta olduğundan halının üstünden belli.
Vallahi bu ne ev süpürdüm ne bir şey ettim.
Şunu bir çek. Şu üçlüyü bir şu yana doğru götür.
O da zaten bir de geldi. Sobaya.
Dur da kapatsın bayağı.
Sabahtan belli kızmadım, inci de ateşli basıyor.
O sıcak su mu ayağına koydun?
He, hiç kızmıyor şuralarım.
Ama sen de amma da nazlanıyorsun ya.
Ama nazlanıyor musun? Hasta olmayınca niye nazlanayım? Kalkıp kalkıp koruyordum. Hasta olunca öyle.
Zaten ılıyorsun.
Zaten oluyorum doğru ya.
Ilımadığın gün yok ki.
Ne öğrenim? Anam da beni hasta doğurmuş.
Öyle mi?
Öyle.
Sen feci şekilde üşütmüşsün vallahi Üsbenge.
İyi üşütmüşsün. Daha şeyi çekmesem hiç nefesim açılmıyor.
Orada mı çekiyorsun hava?
Ne hava çekiyor?
Buhar mı?
Yok yok şey.
Fıs fıs mı?
Fıs fıs çekiyor.
Doktor mu verdi?
He.
<laughs> Niye var o benim? Kaç senedir var.
Akciğer hastalığı mı var sende?
Astım var.
Ondan can üşütüyorsun bu havalarda.
Astım var o da işte üşütmeyince belli olmuyor da üşüttüm hemen açığa çıkıyor.
Ha. Sizler ne ordunuz arkadaşlar? Ne yemekler pişirdiniz? Neler yaptınız?
Bizim ya yedik de.
Biz yemeklerimizi yedik. Evde de çayları içtik. Siz çaylarınızı ne içtiniz mi? Yemeklerinizi ne pişirdiniz mi? Neler pişirdiniz? İyi yemeklerden ne yazın bazı yorumlara, iyi yorumlarınızın altlarına da bizler de belleyelim iyi yemek pişirmelerinizi. Bizimkiler koy yemekleri siz bilmezsiniz. Sulu yumurtayı koteyi yani. Biz de şehrin bamya yemeğini ne pişirmeyi bilemezdik. Bezelyeli yemeklerini ye.
Niye?
Onlar şehir yemeği ya.
Bamyayı pişiririm ben.
Aman bunu ona et de lazım. Eti bulsan kendin bamyanın içine niye telef edeceksin gidelim.
Etine pişer daha iyi olur. Yo iyi olur bamya.
Nerede bulacağım bamyayı ne kış günü? Bamya satılıyormuş. Şöyle ipliklere takmışlar geçen kuru kuru ipliklerde sallanıyordu dükkanların önünde Aksaray'da.
Kuruturlar onu öyle satarlar yazın.
Onu haşlıyorsun kopakla gibi.
He, ısla diyorum.
Ama kopaklayı haşla ondan iyi.
Isla diyorum. İyi olur bamya. Yeşkilice pişti mi?
Limon sıkacaksın ona bir de.
He, limon tuzu atacaksın ya limon sıkacaksın.
Limon sıkacaksın, et pişireceksin. Eti doğru. Telefonum çaldı ya ben de kim arıyor ki?
Senin arayan bitmez Rafet. Telefon hiç durmuyor vallahi.
Hey arayan çok olur arkadaşlar beni. Annem arıyor. Kim arayacak beni? Annem baksana.
Hmm.
Kim arayacak beni annemden başka?
Özledi anne.